Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün mutfağımda e, arpacık şehriyeli taze fasulye yemeği yapacağım arkadaşlar. E, pilav, e, fasulye hepsi bir arada. Burada iki yüz elli gram taze fasulyem var. Doğradım, yıkadım, ayıkladım güzelce. Burada şöyle gördüğünüz gibi beş tane küçük domatesim var. Siz isterseniz iki orta boy domates veya bir tane büyük boy patates de kullanabilirsiniz. Burada bir çay bardağı arpacık şehriyem var. Burada bir orta boy soğanım var fakat hepsini kullanmayacağım. Yarısını kullanacağım. Benim küçük soğanım kalmamış. Öncelikle soğanımı doğrayıp yağımda bir soteleyeceğim. Soğanlarımı şöyle küçük küçük doğradım gördüğünüz gibi. Hemen yağımın içerisine koyuyorum. Ocağıma alıyorum. Bir yandan soğanım kavrulurken ben diğer yandan da domateslerimi doğrayacağım hemen. Şöyle kabuklarını soyuyorum. Şöyle küçük küçük domateslerimi de doğrayacağım. Soğanları şöyle bir çevirdim. Çok fazla kavurmadım. Hemen içerisine fasulyemi koyuyorum arkadaşlar. Onun üzerine hemen eklemeden domatesimi ilave ediyorum. Onun üzerine şöyle yarım yemek kaşığı biraz daha koymak istiyorum. Ben kırmızı biberi seviyorum. Lezzet veriyor. Yarım yemek kaşığından fazla kırmızı toz biberimi koydum. Bir damak tadınızı göre de hemen tuzunuzu atın içerisine. Ben şöyle içine arpacık koyacağız. Tuza götürür. Ve kapağını kapatıp fasulyelerin pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Fasulyelerin biraz yumuşaması lazım. Fasulyelerin biraz yumuşadıktan sonra arpacığını koyacağım. Yemeğimiz pişiyor. Bir kontrol etmek istiyorum. Şöyle bir kapağını açtım. Gördüğünüz gibi çok da güzel şöyle bir suyunu çekmiş, domateslerin suyunu çekmiş. Ee, ben yemeğimizi iki su bardağı su eklemek istiyorum. İkinci bardağımı da ekliyorum.
Gördüğünüz gibi hemen kaynadı. Ve hemen bu arada bir çay bardağı arpacık şehriyemi de hemen ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Yemeğimin pişmesini bekliyorum. Arpacık şehriyesinin pişmesini bekliyorum. O arada tabii ki fasulyeler de pişecek. Yemeğimi kontrol etmek istiyorum. Pişmediğini bakmak istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Pişmiş, suyunu da çekmiş. Az bir suyu kalmış onun zaten. Ocağı kapat, kapağı kapatınca biraz dinlenince çekecektir. Yemeğim pişmiş gördüğünüz gibi. Artık ben ocağımı kapatmak istiyorum. Yemeğimi şöyle bir servis yapmak istiyorum artık. Vaktiniz varsa biraz dinlendirin. Ben servis için vaktim yok. Hemen sunum yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok kolay bir yemek oldu. Bu arada şöyle soğanımın yarısını kullanacağım demiştim. Yarısını kullandım. Yarısını da şöyle bir çay tabağının içerisine kapatıp içerisine şöyle bir poşete koyup bu şekilde soğanımı buzdolabında kaldıracağım arkadaşlar şu şekilde. Bu püf noktayı da size vermek istedim. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir videomdan sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.